Selamünaleyküm dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Dostlar, şimdi Half Black White Lepisteslerden aldım. Yani aldım demeyeyim de arkadaştan öyle gördüm aldım. İki dişi bir erkek. Buradaki bu mavi lepistesleri çıkarttım. Biliyorsunuz onlar buradalardı. Onları da komple hepsini gönderdim. Buraya da buradaki Japonları buraya aktardım. Hani paylaştırdım. Biraz daha rahat olsunlar diye. Ondan sonra buradaki bitkilerin hepsini çıkarttım. Bayağı böyle bir kötü olmuşlardı. Yani bu akvaryumda herhangi bir destek yok. Sadece ışık. Ondan sonra şimdi daha önceden budadığım bitkilerden arta kalanları, hani minik ufak olanları buraya ekerim diye üstüne attım böyle. Onları bir ekeyim. Bir tane dişi şurada. Birisi burada. Erkek biraz ufak ama artık onda da bir sıkıntı yok. 3 tane kalmıştı zaten. Bir de ben bunları beğeniyorum. Ondan sonra erkek tabii her zamanki gibi daha da güzel oluyor. Ama şu an küçük olduğu için yani rengini veya şekli şemali ortada değil. Biraz daha büyüdüğünde daha da bir güzelleşecek. Şimdi bunu böyle ufak böyle bir ekeyim. Hem de akvaryum odası günlük işlerde böyle bir video olmuş olsun. Biliyorsunuz burada burası boş balık anlamında. Burada sadece karides var. Siyah gül karidesler var. Hayvanlar baya böyle, balıklar da, bunları da göndermiştim. Burada da full redler vardı. Sanırım balıklar falan baya böyle bir rahatsız etti ki hep stres içerisindeler. Renklerini kaybettiler. Yani kaybetmediler de hani renk değiştiriyorlar karidesler stresliyken. Bakın böyle kahverengi gibi falan duruyor. Ondan sonra bunun hani balıklar bu kadar strese sokacak nasıl bir şey oldu tam bilmiyorum tabi. Aslında o kadar da karideslere karşı sakindiler yani. Ama Neden böyle renk değiştirdiler? Yani ne bunları böyle strese soktu? Anlamadım. Ama yani genel itibariyle yavrulama, yani üreme var. Su ona göre yumuşak. Ama bilmiyorum neden böyle oldu. Çünkü bakın şurada mesela bayağı bir açık rengi ki bunun siyah olması gerekiyor. Burada da aynı karidesler var. Bunlar simsiyah öyle takılıyorlar. Burada bakın mesela simsiyah takılıyorlar. Onlar renk değiştirdiler. Yani bir şey strese sokuyor veya bir aksilik var. Her neyse, çok uzattım. Ama Allah'ın izniyle düzene girecekler. Girerler diye düşünüyoruz tabii. Şimdi buraya ufak böyle bir ekim yapayım. Hemen şu rotolalar falan var. Onları bir ekeyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Neyse, devam. Evet dostlarım. Bitkileri ektim. Dışarıda da bu Japonların olduğu değirmenli akvaryumda da şeyler vardı. Midyeler vardı. Karides diyecektim. Midyeler vardı. Bir tanesi ölmüş. Diğer 3 tanesini buraya koydum. Bir tane daha ayarlarsam hem buraya hem buraya 2 2 yine koyarım. Buraya herhangi bir sıvı besin falan bundan sonra koymayacağım. Sadece ışık, su. Ondan sonra onun için midyeleri buraya koydum. Üstleri de bayağı böyle bir yosun olmuş. Karidesler işe başladı. Ondan sonra yani buradaki akvaryumda artık böyle kullanacağım. Neyse, devam. Şimdi dostlar, buradaki mesela akvaryumun camlarını böyle görüyorsunuzdur.
Bayağı bir yosunlandı. Bir yarım saat 45 dakika önce bu akvaryumu bitirmiştim. Ondan sonra onun da camları aynı şekilde yosunlandı. Bizim yosun canavarı burada. Bununla yapıyorum ama böyle çok ince olanları bayağı bir sürtmem gerekiyor. Hani nasıl söyleyeyim? Daha böyle böyle dikkatli dikkatli yapmam gerekiyor. Bu sefer cam çizilecek diye de uğraşamıyorum. Şimdi böyle bir bulaşık teli var. Ama bu bulaşık teli hani normal böyle kalın olandan değil. Çok eskiden vardı bunlar. Bunu buldum. Yani belki de piyasada vardır ama ben dikkat etmedim. Ararken buldum işte. Ondan sonra bunun hani böyle bir sert yapısı da yok. Ondan sonra. Şimdi bununla bir yosunları çıkarmayı deneyeceğim. Herhangi bir cama yaptım, herhangi bir çizilme falan yoktu. Bir de bu biraz daha uzundu. İkiye böldüm. Ama şunu da yapacağınız ilk şey yıkamak olsun. Çünkü suya girdiği gibi zaten tortular falan düşüyor içinden. Hani parçalar diyeyim, tortu değil. Ufak ufak böyle işte bunun yapısı neyse onlar düşüyor. Onun için ilk başta yıkamanız daha güzel. Bu biraz daha hani bunun kadar bir tane daha düşünün. Öyle iki parça, tek parçaydı. Ben bunu iki parçaya böldüm. Bunlarla ben bunları bir temizleyeyim. Herhangi bir çizilme falan da inşallah yapmaz. Denemelerimde yapmadı. Böyle ufak yosunları gayet güzel temizleyeceğini düşünüyorum. Ki hani şöyle bir şey de var. Eskiden biz bunlarla temizliyorduk yani camı, anca böyle çok fazla yosun olursa, çıkmıyorsa sildikçe bunlarla temizliyorduk. Ondan sonra yine bir deneme yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet dostlar. Herhangi bir şey kalmadı. Gayet de güzel temizledi. Yani herhangi bir çizilme de yok. Böyle yakından da göstereyim. Bu yan camları zaten yapmadım. Hiçbir zaman için yapmıyorum. Hiçbir <laughs> akvaryumda yapmıyorum. Aslında yosun benim hoşuma gidiyor, camdaki yosun. Hani böyle yan ve arka camlar böyle komple iri iri yosun olsa çok çok güzel durur diye düşünüyorum. Birçok akvaryumda da yapmıyorum zaten yan camları, bir ön camlı. O da seyir zevki bozulmasın diye. Yine aynı şekilde bunda da yaptım. Herhangi bir çizilme falan yok. Bir de zaten şöyle bir şey var. Hani yukarıdan aşağı böyle sürekli oval yapmadan yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum yani. Şey mantığınla hareket ediyorum. Mesela hani yosun kazıma şeyle o mantıkla hareket edersen yukarıdan aşağı yaptığında yine bir şey olmaz diye düşünerek yaptım. Ve herhangi bir şey de olmadı. Camlar falan çizilmedi ama benim nacizane tavsiyem bunu bekletmeyin. Hani şöyle şu anlamda kullandınız daha sonra yine kullanırım diye kenara koymayın. Çünkü çok çabuk paslanan bir şeydi bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun için kullandığınız gibi atın. Zaten hani toplamı 1 lira. Gayet de güzel oldu. Bir de bu kaldı şimdi. Bunu da yapacağım. Ama yavrular biraz böyle burada bayağı bir sersemleyecekler gibime geliyor. Her neyse. Onu da yapacağım yani. Neyse devam. Evet dostlar. Artemia, yani çıkmış Artemia elimde bitmişti. Bu Rotufish'in Artemia'sından aldım. Bu beni uzun bir zaman idare eder. Toplamda 6 tane.
Şimdi hani aslında bunu ara öğün olarak veriyorum. Yani direkt öğün olarak değil de ara öğün olarak veriyorum. Tek elle de ondan sonra ara öğün olarak veriyorum. Balıklar afiyetle yesinler yani. Öyle takılsınlar. Bakalım. Afiyetle de götürüyorlar zaten. Ondan sonra buradakilere de verelim. Oraya biraz az gitti. Buraya ayırdığım dişi lepistesler mesela boylanmaları için zaten hani günde hani artemia olmasa dahi günde 3 defa yemliyorum. Ara öğün için size de tavsiye ederim. Yani tabii normal işte artemia kullanmıyorsanız onu direkt yavrular için kullanabilirsiniz ama böyle artemia kullanıyorsanız, yani çıkartıyorsanız artemia, bunu ara öğün olarak yavrular yesin, büyükler, yetişkinler daha güzel forma ulaşsın diye. Yani ben o amaçla veriyorum. Yani işte yavru büyüteyim falan anlamında değil de, yani direkt bunun değil de, lan bir yapamadık be. Bir de yanlış kaba koydum zaten. Şimdi bunu nasıl olduğunu da biliyorsunuzdur. Hani birçok kimse biliyor da. Bir suyun içine koyuyorsunuz. 10-15 dakika bekletiyorsunuz. Ondan sonra veriyorsunuz. Yani tabii o miktar size bağlı. Ne kadar vereceğiniz, ne kadar vermek istediğiniz size bağlı. O şekilde verebilirsiniz. Dediğim gibi ben ara öğün olarak veriyorum. Bunu da yapayım. Ondan sonra direkt dökeceğim bunu balıklara. Böyle tek elle bakın böyle afiyetle koşuşturuyorlar arkalarından. Biraz da bu tarafa.
Ama bunu tabii direkt hani Artemia çıkarmıyorsanız direkt yavruları boylandırmak için verebilirsiniz. Yani onda bir sıkıntı yok. Ben sadece kendi yaptığımı söyledim. Burada yavru yok ama bu garibanlar da şey değiller yani. Öyle onlar da yesinler. Pıtır pıtır götürüyorlar. Şimdi bunu da böyle <laughs> çalkalayayım çünkü şeyle çok zor oluyor tek elle. Bunu da buradaki yine Japon yavrularına afiyetle yesinler canlar. Evet dostlar, akvaryum odasında günlük işler ufak ufak bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.